Selam herkes. Ben Elgiz. Siz iyi misiniz? Ya kameranı da açayım. Şey arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum. <laughs> Ben sıkılıyorum. Berat galiba ben. Gerizekalı yine geldi. Kardeşim geldi. Kardeşim gerizekalı mal.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba değil. Selam herkes.
Selam herkes.
Ben Elgiz.
Ben Tunca.
Ne yiyor bakın, ağzı işliyor.
Sanki sen ye. Oh.
Sen bak.
Kulağım
Videomda ya ben bunu sevmiyorum. Tabiatı göstereceğim. Gireceğimler senden. Neyse arkadaşlar, şakasız şakasız. Tabiat. Müthiş bir tabiat. 11. kat. 11. katta yaşıyoruz. Burası ama ben bunu. Ya, bak. Ya kamerayı
Kulağımın dibine koyuyorlar.
Neyse dur çık ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar kamera arkasında kimler var görmek istiyorsanız aşağı yorumlar çıktı, hiç açmadım. Açacağım, herkes küfür edecek. Neyse. Başka
Bu dünyada yok ama.
Başka bazı sorunlar yaşıyoruz. Okullar açılıyor ve video gel. Dakika durun. Vay. Eli düşüp dilini çık. Evet arkadaşlar. Bazı yerleri bir video. Evet. Evet arkadaşlar. Yeah, oh baby. Parlaklık. Parlaklık gelsin. Lan ne haber? Ne haber? Ne haber? Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar. Kardeşim gidiyor bir haftalığına. Bir hafta bende keyif var. İsrail çok yapacağım. Gerizekalı gibi konuştukları işitmeyeceğim. Mal mal konuştukları mal neydi ya? Ne gerizekalı. Ay.
Böyle yazanın tipinin başını ezeceğim. Bu arada TikTok'um da var. TikTok'umu da takip etmeyi unutmayın. LG05 olmalıydı sonra böyle. LG05. Öyle videom var. Dün, dün. Deli dans. Buradan beni takip eden herkese, buradan beni takip etmeyenler takip etsin, like atsın, abone olsun. 10.000 bin. İnşallah bu kanal büyüyecek arkadaşlar. Ben full video atacağım. Okullar da açılacak. Belki de okula size telefonu vardır, telefonu video çekiyorum. Bilemem ama bilemem. Hepsi şunda ana. Aşağıda biri kavga ediyor. Manzara süper. 11. kattan 14'e çıkıp çıkmasını o da vlogu da gelecek arkadaşlar. O da vlog. Kal orada. Ne haber dostum? Nasılım şimdi?